Erbakan'dan detaylı EYT hesabı. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, EYT'lilere destek verdiği konuşmasında hükümetin faize ödediği ve ödeyeceği parayı örnek gösterdi. Erbakan, EYT'lilerin bir senelik talebinin 3 mislini 3 ayda faize vermişsiniz dedi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, katıldığı bir yayında EYT'ye yönelik yeni açıklamalar yaptı. Erbakan şunları söyledi. EYT'lilerle ilgili biz basın toplantısı da yaptık. Kendileriyle bir araya da geldik. Zoom üzerinden buluşmalar yaptık. Şimdi bir miting yapacaklar Mayıs ayında. Bizi de davet ettiler sağ olsunlar. Kendilerine bu konuda söz de verdik. Dedik ki emeklinin halinden anlayan milli görüştür. Bunu 54. hükümette Erbakan hocamız gösterdi. Bir Bağkur emeklisine %320 maaş zammı verdi. Dolayısıyla bugün de sizin derdinizle dertlenen parti biziz. Bunu çözeceğiz. Düşünebiliyor musunuz? Sayın Bakan o dönemde dedi ki, efendim EYT'lilerin talepleri çok masum değil, çok maliyetli talepler. Neden? Çünkü yıllık 26 milyar lira tutuyor. 26 milyar lira tutuyor da 2022 yılında faize vereceğiniz para 240 milyar lira. 2023'te faize vereceğiniz 292 milyar lira. 2024'te faize vereceğiniz 320 milyar lira. 2022 Ocak, Şubat, Mart ayında faize verilen para 77 milyar lira. EYT'lilerin bir senelik talebinin 3 mislini 3 ayda faize vermişsiniz. Vatandaşa gelince cebimizde akrep var tabiri caizse, faize gelince, imtiyazlılara gelince, kamuda israfa gelince de en bonkör iktidar. Dolayısıyla da hayır, bu böyle olmaz. Önce millet anlayışıyla hareket edilmesi lazım. Milletin derdiyle dertlenen bir iktidar olması lazım. Bu derdiyle dertlenmek de lafta olmaz. Biraz önce söylediğimiz imkanları, kaynakları bir araya getirip bunlarla EYT'linin, atanamayan öğretmenlerin, işçinin, memurun, esnafın, emeklinin derdine derman olmak, onların alım gücünü, refah seviyesini arttırmak ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.